Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum ya. 3 haftadır video atmıyorum. Bu arada 80 abone olduğumuz için hepinize çok teşekkürler ederim arkadaşlar. Geri döndüm ama ne fark ettiniz Allah. Geri döndüm ama ne fark ettiniz arkadaşlar? Ülke savaşlarına geri döndüğümü fark ettiniz. Ülke savaşlarına geri döndüm arkadaşlar. Neyse, şimdi bu senaryomuzda ne izleyeceksiniz? Artık senaryoya geçelim. Türkiye vs bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz şu an Marmaris'teyiz. O yüzden burada internet çekmiyor. İnternet çekmediği için ben bu videoları İstanbul'a yani benim yani İstanbul'a döndüğüm zaman yükleyebilirim bu videoyu. Neyse, artık şimdi savaş senaryomuza başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şimdi Türkiye vs Fas müttefikler savaşsaydı nükleer bombalar olmayacak, öyle bir senaryo izleyeceğiz. Şimdi Türkiye'nin yanında Azerbaycan, İran, Pakistan ve Irak varken Fas'ın yanında Cezayir, Tunus, Mısır, Libya ve Çad vardı. Hazırsak savaşa başlayabiliriz. İlk olarak ilk darbe Türkiye Cumhuriyeti tarafından Mersin ve Antalya kıyılarından gelirdi. Antalya savaş gemilerini Fas'a doğru getirirdi ve ardından Fas'ın Atlantik Okyanusu'na bakan kıyılarını bombalamaya başlardı. Bu arada ekstra müttefikler de katılacağı için ekstra müttefikler de İspanya Türkiye'yi destekleyeceğini açıkladı. Ve o da Atlantik Okyanusu'na kıyılarını getirerek saldırmaya başladı. İlk olarak Türkiye Fas'a bağlı Casablanca şehrini ele geçirdi. Bu arada şunu hatırlamak gerekirse Fas'ın başkenti Rabat. Evet, burada gördüğünüz gibi Rabat. Türkiye'nin başkenti de Ankara'dır. Evet. Türkiye ilerlemeye devam ederken Cezayir Türkiye'ye savaş ilan ettiğini açıkladı ve gemileriyle birlikte Antalya ve Muğla kıyılarına geldi. Muğla'yı ele geçirdi. Antalya'yı ve en büyük şehir olan Konya'yı ele geçirdi.
Bu arada Türkiye savaş gemilerini getirmeye devam ettim ve hızlıca alttan ilerlemeye başladım. Çad'da müttefiki Fas'a yardım etmek için Libya'dan askerlerini geçirdim ve ardından buraya geldim. Cezayir'le birlikte ilerlemeye başladım. Ancak Türkiye Cezayir ve Çad'ı buradan kovmaya başladı ve ilk olarak Türkiye Çad'ı Aydın'dan çıkartmayı başardı. Ancak Cezayir ilerlemelere devam etmeye başlamıştı. Burada kalan Mersin askerleri mücadele edip Adana'yı tekrar alsa da Cezayir karşısında halk duramadı ve ele geçirildi. Türkiye ise Cezayir saldırısında tam 17 milyon insan vatandaşını kaybetmişti. Türkiye bunu yapınca öfkeliye döndü ve Azerbaycan'dan 2000 kişilik ordu aldı. Ve ardından onları tamamen kıyılara yerleştirdi ve ilk olarak kendi askerleriyle birlikte Cezayir ordusunu Mersin'e kadar sıkıştırdı. Onu da Mersin'i de aldıktan sonra kıyılara geldi ve ardından Cezayir tarafından ilerlemelere başladı. Tunus da Cezayir'in yanında olduğunu açıkladı ve ardından Türkiye'ye savaş ilan etti. Ancak Türkiye çok geçmeden güçlü ordusuyla Tunus'u ele geçirdi. Fas'ın durumuna bakarsak Fas'tan bu mücadeleyi birlik görüp Casablanca ve Marrakeş şehirlerinden kovdu. Ancak alttaki Türk ordusu ilerlemelere devam etti ve Agadir şehrine kadar geldi. Çad, Libya, Mısır ve Cezayir birlik oldular. Türkiye'ye komple savaş ilan ettiğini açıkladılar. Ve ardından hepsi askerlerini getirerek Çad Aydın şehrini ele geçirdi. Mısır Muğla şehrini ele geçirdi. Libya Antalya şehrini, Cezayir ise son olarak Mersin şehrini ele geçirdi. Türkiye şu anda tam olarak Mısır, Sudan, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas'la mücadele ediyordum. Fas ise bundan sonra Türkiye'den Türkiye'yi savaş ilan ettiğini artık tüm dünyaya açıklamıştım. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri sinsizce Fas'ın yanında yer aldığını açıkladım. Ve ardından denizaltılarla birlikte Fas'a 250 bin kişilik devasa bir ordu gönderdi. Bu 250 bin kişilik devasa ordu Türkiye'yi tamamen geri püskürtmüştü. Ve ardından gemilerle gelerek Adana, Antakya yani Hatay, Osmaniye, Kilis ve Suriye'ye bağlı kuzey şehirleri ele geçirdi. Suriye ne olduğunu anlamadı. Ve ardından son olarak da Suriye yardım istediğini açıkladı. Irak ise Irak'ta yardıma geldim ve ardından ise Fas'ı buradan geri püskürtmeye başladı. Bu arada Türkiye ise tüm gücünü kullandığını açıkladı ve ardından Çad, Mısır ve tüm düşmanlarını geri kovmayı başardı. Bu arada Irak artık Türkiye'nin yanında olduğunu açıkladı ve Türkiye'nin yanındaki kesin ülkeler ve daha savaşa hiç katılmayacak bir ülke daha vardı. Artık savaşa hiçbir ülke katılmayacak. Türkiye'nin yanındaki gerçek müttefikler artık Gürcistan, Rusya Federasyonu, Azerbaycan, İran, Irak, Suriye olurdu. Ancak bir de İspanya, Fas'ın yanındaki gerçek müttefikler İtalya, Cezayir, Tunus ele geçirildiği için saymıyoruz. Libya, Çad ve Mısır'dı. Bu arada Mısır gemilerini Türkiye'ye getirdi ve ardından Türkiye'ye bağlı Kıbrıs'ı aldım. Ardından Antalya, Isparta, Afyonkarahisar, Eskişehir ve Denizli'yi ele geçirdi. Burdur'u, Muğla'yı ve son olarak da Bolu ve Düzce'yi ele geçirdi. Böylelikle Türkiye'yi ortadan ikiye bölmüştü. Ancak Türkiye ise vatan bölünmez dedi ve Mısır'a tüm gücünü kullandı ve aniden Mısır'ı ele geçirdi. Mısır kolay lokma olmadığını bilen komşusu Libya, Türkiye'nin yanında tamamen Fas'ı desteklediğini açıkladı ve ardından Türkiye'ye savaş ilan etti. Ancak Fas ise bunun yenilenler olmayacağını bilerek gemilerini getirdi ve ardından genellikle tüm Ege bölgesini ele geçirmeyi başladı. Ege ve Marmara bölgelerini ele geçirmeye başladı. Ve ardından İstanbul kıyılarını da ele geçirmeye başarmıştı. Ancak 16 milyonluk en devasa ordu karşısında duramadı ve ardından hızlı bir şekilde tüm Marmara bölgesini ele geçirdi. Ancak Ege bölgesinde de ayaklar çok fazlaydı. Nasıl olmuştu Ege bölgesi? Anlatıyorum. Ege bölgesinde ölen insanların nüfusu tam 9.9 milyon 500 bin civarındaydı.
Türkiye 9 milyon 500 bin vatandaşını kaybetmişti. Ve ardından ise burada saydığımız insanların nüfusu da 4 milyondu. Yani Türkiye tam olarak 13,5 milyon vatandaşını kaybetti. Bu arada Türkiye bu 13 milyon vatandaşının acısını sert alarak hızlı bir şekilde Rusya'dan tam 6 tane görünmez uçak aldım. Ve ardından Rusya da bunun ücretsiz olduğunu söyledi. Türkiye Rusya'ya çok teşekkür ettim. Ve 6 tane görünmez savaş uçağının buradaki Ege bölgesinin üzerine sürdüm. Ve ardından Türkler hızlı bir şekilde ele geçirmeye başladı. Ve gemilerle birlikte hızlı bir şekilde Tangier, Ujda, Fes ve başkent Rabat'ı da ele geçirmeye başardım. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Fas'a fay hattı desteklerini verdi ve bu fay hattı destekleriyle birlikte Rabat'ı ele geçirdi. Ancak Türkiye her yerine bombalayarak Fas'ı 48 saat içerisinde tamamen ele geçirdi. Yani bu Türkiye ve Fas Savaşı'nın kazananı Türkiye ve müttefikleriydi. Şimdi asker kaybı ve can kaybını açıklıyoruz ve tank ve benzeri şeyler dahil değildir. Rusya Federasyonu'nun asker kaybı veya can kaybı yok. Devam ediyoruz. Gürcistan'ın can veya asker kaybı yok. Azerbaycan'ın Türkiye'ye verdiği 2000 kişilik asker ordusunun 1000 kişisi hayatını kaybetti ve Azerbaycan'ın kaybı 1000 kişi. İran'ın kaybı yok. Irak'ın kaybı 4500 kişi. Suriye'nin kaybı 1 milyon kişi. Mısır'ın kaybı 98 milyon kişi. Libya'nın kaybı 250 bin civarı. Tunus'un kaybı 11.555 milyon. Cezayir'in kaybı 1.500 milyon. Fas'ın kaybı 51 milyon. Amerika'nın kaybı 2 milyon. İtalya'nın kaybı yok. Ve böylelikle kayıplar da sona erdiğine göre kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.